Selamünaleyküm. Ananı sikerim. Korktum lan. Bir anda karşımda. Dur şunu. Mod survival yapalım. Gelme lan. Çok bayağı güzel ses çıktı. Oldu mu şimdi? Ekran karanlık gözüküyor. Şuradan ben bir bakabilir miyim? Ensar hoş geldin. Ne yapayım öyle? Şey yapıyoruz. Gittin mi hemen? Minecraft oynayayım dedim yani. Ben bu sohbeti nasıl şeye getireceğim ya? Zaten kimse yok ha. Neyse. Dakikada bir bakarım yani. Şu aşağıdan saate bakarım ben. Bu ne oğlum, oyun kastı. Burada kasıyor mu acaba? Oo, bende yayın çok kötü duruyor ya. Ha, burada mısın? Yayın bayağı kasıyormuş. Ne yapalım artık? Bende oyun kasmıyor ama. Bu ne oğlum ya? Gecenin birinde yayın açıyorum ben de. Sıkıldım, ne yapayım ama. O ne lan? Ne hemen çıkacağız ya? E ben yayın yapayım. Sonra gitsek.